Oğulcan heyecanlı mısın?
Çok fazla hocam.
O zaman başlayalım. Çocuklar burada toplandık. Çünkü Oğulcan okulumuzun tanıtım videosunu hazırladı. Sosyal medyada da yayınlayacağımız bu videoda... Efendim Oğulcan.
Ben bir konuşayım mı hocam? Hani yaptım ya videoyu o kadar.
Konuş Oğulcan, konuş.
Sen hocam ben bir öncelikle konuşma hazırladım da onu müsaadenizle yapmak istiyorum.
Hadi, tamam.
Bu zamana kadar beni hep değerli hissettiren, her zaman desteğini hiç esirgemeden hep arkamda duran canım, yoldaşım, sırdaşım, ee... <sighs> daha fazla duygulanırım hocam, kusura bakmayın söyleyemiyorum ama canım, arkadaşım, tanıtım yüzüm olan canım arkadaşım Sarp.
Sen cansın can. Emeklerine sağlık.
Senin de güzel kardeşim canım.
Canım benim.
Canım arkadaşım. Kötülük.
Sen başarılı bir adamsın. Başarılısın sen.
Lütfen estağfurullah.
Bunlar birbirini öve öve bitiremedi yani.
Ben şaşırmıyorum artık ya.
Ee, Oğulcan başlasak mı artık?
Hazır mıyız? Tamam.
Gökçe merhaba. Sen bu okulda bursluydun değil mi?
Evet.
Peki okulumuzun en çok sevdiğin özelliği nedir?
Okulumuzun imkanları çok iyi. Çeşitli kulüplerimiz var. Birçok etkinlik yapılıyor.
Evet, okulumuz çok iyidir bu konuda. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Mamicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Okulumuzun eğitimi nasıl sence?
Eğitimi çok iyi bence okul.
Üniversite başarı oranlarımız da yüksek değil mi?
Evet.
Sen de bu sene üniversiteye gidiyorsun. Başarılar diliyoruz sana Mamicim.
Ne anlatıyorsun oğlum sen lan? Hayır oğlum, biz mi anlatıyorsun? Ya bırak kardeşim, bir daha bana öyle bakmayacaksın ya. Bakarsam ne olur? Bakmayacaksın oğlum, bakmayacaksın. Sen kimsin lan? Lan sen neyin gazına geliyorsun oğlum sen? Neyin gazına geliyorsun? Geliyor? Beni. Sakin. Bırak beni.
Ne oluyor ya? Benim videom değil.
Ya şimdi hocam <laughs> kusura bakmayın ama Oğulcan vallahi sen de kusura bakma. Bizim okulumuzun videosuyla ne alakası var ineğin falan. Ya çalışkanlık dediğimiz şey bu değil. Kapat oğlum şunu, kap, daha fazla rezil olma hadi.
Şaka mı bu? Hocam bu ne ya? Hocam sosyal medyada bu mu dönecek?
Oğulcan kapat şunu.
Hocam ben, ben, ben böyle montajlamadım bunu ya. Bu benim videom değil.
Bu görüntüleri sen çekmedin mi Oğulcan?
Ya çektim ama.
Seni o kadar hevesli görmüşken ben de umutlanmıştım. Tamam dedim, Oğulcan yapar, eline yüzüne bulaştırmaz ama sen hiçbir şey ciddiye almıyorsun ki.
Hocam, bu çocuk bu kurguyu yaparken ben yanındaydım. Bu bizim videomuz değil. Burada bir komplo var.
Hocam yemin ederim bu video benim değil ya. Başkası el atmış. Benim değil bu.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Çocuklar dağılabilirsiniz.
Ya ben çekmedim hocam, yemin ederim. Ben yapmadım bunu ya.
Oğulcan, ben böyle bir rezalet görmemiştim. Çok teşekkür ederim.
Ulan ben kafayı yiyeceğim.
Oğulcan dur.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ya nasıl olabilir ya? Ben yaptım bunları.
Oğlum bu kurgu nasıl bozulmuş olabilir ki? Benim aklım almıyor yani.
Oğlum her şey doğru düzgündü ya. En son bıraktığımızda her şey doğru düzgündü. Bunun burada ne işi var? Çok güzel olmuş ödev ya. Sana bir şey diyeyim mi bak? Bu ödeve de başlık attık mı tamamdır. Mis mis. Oğlum ismin yazıyor. Nereden buldun bunu?
Ha o şey ya, matematik olimpiyatında birinci olunca özel bir üniversite yolladı öyle.
Yok ya. Yok bu kadar düşmüş olamazsın değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Ömer Eren mi yazıyor burada? Bu Ömer'in kale... Lan yok artık ya. Bu adam seni bu kadar kıskanıyor olamaz oğlum. Bu ne ya? Bu olur. Bu olur Ömer Eren olur. Ben bu işi biliyorum ya. Böyle çok güzel oldu. Eren kuzenlerin savaşı biraz renkli bir hal alsın ha. Kalmış.
Ben ne yapacağım biliyorum. Göstereceğim sana.
Dur oğlum dur, sakin ol. Bunu istiyorlar zaten. Seni delirmeni istiyorlar.
Delireceğim lan o zaman. Delireceğim. Olmayacağım da sakin falan. Oğlum kıskanıyor beni ya. Sen görmüyor musun? Ya bir şey de bu hayatta bir şey de ben öne çıkayım ya. Bir şey de lan. Ama ben ne yapacağım biliyorum.
Ya Oğulcan bir dur.
Sen yaptın değil mi lan şerefsiz? Oğlum bir dur lan.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Niye durup dururken vuruyorsun bana?
Durup dururken neden vuruyorum ha? Kurgu odasına girmişsin, montajı değiştirmişsin. Hoşuna gitti mi?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Sen yapmadın. Kıskandın değil mi lan beni? Ha bak Burak Hoca da fırça çekti. Hoşuna gitti, mutlu oldum. Bütün okula rezil ettin beni.
Saçma salak konuşma, ben yapmadım.
Sen yapmadın. Bu senin mi?
Bu senin değil mi?
Benim.
Ne yazıyor üstünde? Kurgu odasında buldum.
Adım yazıyor da bu kalemin orada ne işi var onu bilmiyorum.
Ömer'im kıvırma be. Sen yapmışsın işte.
Sen karışma.
Tamam abi.
Bak bu sondu. Artık benim için yoksun sen, bittin.
Ya oğlum sen bir sakin olsana, adam ben yapmadım diyor ya.
Sen ne karışıyorsun ya? Sen ne? O zaman bu kalemin orada ne işi vardı?
Şunu alın götürün, elimden bir kaza çıkmasın.
Allah aşkına çıksın bir kazan.
Dur ya.
Kıskandın değil mi lan beni? Kıskandın.
Lan oğlum bir sus artık ya. Kimsenin seni kıskandığı falan yok. Bu adam senin iyiliğini istemiyor olsaydı senin adını yazmazdı.
Neyse, ne söylüyorsun sen?
Bu adam gitti oylamada senin adını yazdı. Ben bile arada kaldım seni mi yazsam diye. Bana dedi ki git Oğulcan'ın adını yaz. Anladın? Bu adam senin iyiliğini istediği için yaptı bunu. Sen istiyorsun diye yaptı. Anladın?
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Yüce gönüllü Ömercik sayesinde mi kazandı bu çocuk yani? Ya acımışlar oğlum sana işte.
Acıdığım için değil, sen çok istedin diye yazdım. Çünkü sen benim hala kardeşimsin. En azından bugüne kadar öyleydi. Ama bana güvenmeyen adamla benim işim yok artık. Sen de benim hiçbir şeyim değilsin.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.